Merhabalar, Acıdan Tatlıya mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Size bugün çatal kurabiye yapacağım. Önce 125 gram tereyağına ihtiyacımız var. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 tepeli tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı sirke, üzüm de olur, elma sirkesi de olur. 1 adet kabartma tozu ve şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ve bir yumurtanın sarısını yüzü için ayıracağım. Akını hamurun içine ilave edeceğim. Ve aldığı kadar un ile yavaş yavaş un ilavesiyle yoğuruyoruz. Ve bir çay kaşığı kadar da unun üzerine karbonat ilave ettim. Ele yapışmayan, sert olmayan güzel bir hamur yoğurduk. Şimdi hamurdan fındıktan biraz büyük 3 adet beze alıyorum. 1 adet çatal kurabiye için. Yuvarlıyorum ve parmak kadar şeritler yapacağım bunlardan. Şöyle ve üçünü yan yana koyuyorum. Hepsi aynı boy olacak. Ve üçünün her iki ucunu yapıştırıyorum, kapatıyorum. Ve bunu yağlanmış tepsi veya yağlı kağıdın üzerine diziyorum. Gördüğünüz gibi bir parmaktan biraz uzun 3 adet çubuklar yan yana koyuyorum. Üçünün her iki ucunu birleştiriyorum ve tepsiye diziyorum.
Evet, çatalların üzerine yumurta sarısını çok fazla kenarlara akıtmadan her tarafına üzerlerine sürüyorum. Ve bu arada fırını 175 derecede ısıtıyorum. Ilık fırına vereceğiz çünkü çatal kurabiyeyi. Ve çörek otuyla noktalıyoruz. Çatal kurabiyeyi 175 derece önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Afiyet olsun.